Hepinize merhaba arkadaşlar, ben for elysıum kanalından Ali Furkan. Bugün yepyeni bir oyunla birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar beleş olmuş olan ve e, beleş olmuşluğunun gününü doldurmuş olan G T A beşi oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Türkiye'nin üçte ikisi G T A beş aldığından için e, Türkiye'nin tabii ki de Türkiye'nin üçte ikisi G T A beş aldığı için YouTube'da şu an G T A beş videoları kol geziyor. Dedim ki ben de bu trende ayak uydurayım ve birkaç G T A beş videosu çekeyim dedim. Bu video arkadaşlar ilk videomuz, sıfırdan G T A beşe başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an en başta oyunu açar açmaz story moda girdiğimizde olan soygundayız. İsterseniz soygunumuza hemen başlayalım. Şöyle, aman ses çok lan, dur lan ses çok. Settings W kısmını kapa müziği zaten. Şöyle iyidir bence. Hop. Bakayım. Bence bir dakika birazcık daha fazla anlasın ya. Bir odak dur. Tamam, böyle güzel abi. Şimdi ben daha Türkçemi kurmadım arkadaşlar. Türkçemi kurmamı, Türkçemi kurmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi diyor ki V ile kameranı değiştirebilirsin dedi bize. Tamam abi. Şimdi biz bu dayılara ne yapacağız?
Get in there!
Şimdi herhalde bunlar bizim rehinimiz.
Don't blow yourself up!
Bunları böyle tutacağız abi. İçeriye girecek. Ben bir kısmını biliyorum. Gir lan içeri. Gir lan içeri. Gir lan. Dayı oğlum. Hadi. Ne oğlum? Ne, ne duruyorsun lan? Hadi lan. Hadi. Duruyor orada ya. Tipe bak. Kapa kapıyı. Şimdi abi ok tuşuna basarak diyor telefon çıkart. Ara diyor. Bomba. Aradık bombayı şimdi bakın. bir sıfır. Bu. Mükemmel bir patlayış. Şimdi abi Michael Reis'le banka soygununa devam ediyoruz. Hadi bakayım. Şu sarı noktaya gideceğiz arkadaşlar. Hemen gidelim. Oo. Of of, paralara gel aga. Kaç paramız oluyordu bizim burada? yüz yetmiş altı bin dolar olması lazım.
Depends on how you look at it.
yüz yetmiş sekiz bin dolarmış. yüz yetmiş sekiz bin beş yüz. Hadi oğlum. Aha. Dayı geldi. Dayı bak çok zorlama bak. Bizim Michael Reis sağlam adamdır.
You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one
Diyor ki alt tuşuna bas diyor. Diğer karaktere geç diyor. Bu adamın anasını belli diyor.
You didn't have to do that.
Ve biz de o görevi başarıyla tamamlıyoruz.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Ya Türkçe mod indirmem lazım çünkü adamların ne deyip ne demediği, ne diye, ne deyip ne demediği belli olmuyor. Şimdi Q diyor abi, Q ile cover al diyor. Şimdi bizim adam oraya bomba kuracak.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself.
Niye spoiler veriyorum lan ben? Allah Allah, sinirlendim. Spoiler verme lan. Devam edelim.
Perfect.
Açıldı, kalk diyor. Yardır abi, şimdi polis reislerle kapışacağız herhalde.
T,
Siren sesleri geldi şu an.
Local resistance. It ain't supposed to go down like this.
Abi ben burada sadece buraya kadar oynadım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi devam edelim.
Go!
Hadi abi.
Don't be an idiot.
Do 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 do. Şöyle bir cover'ımızı alalım. Oo, biz Trevor reisiz.
We keep going forward.
İnin lan arabadan.
Get out of here.
Hayırdır aslanım.
Wrong profession.
Ölmüyorlar oğlum. T oğlum.
Get their faces.
Size M dört ile sıkıyorum lan. M dört lan bu.
Come on, guys.
Oğlum oğlum. Hadi aslanım, mermi bitti.
You shouldn't have been a cop.
Hadi reloadla. Onun.
We bring it to them.
Hayır oğlum, sen bana mı sıkıyordun onu?
Who snitched? Let's get out of here.
Ben Michael'a ge Trevor'dık, Michael'a geçelim abi.
Get out of the way or suffer the consequence.
Do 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 do. Oy, karbon.
Fuck these guys.
Ne karbon? beş yıldızı aranıyor, hayırlı olsun.
Bring 'em. This is fucked, man.
Banka soyduğumuzdan büyük ihtimalle.
The thing is blown. I got my share.
Hadi kovalayalım abi.
It's still wide open. Car's up here. Let's go.
Oğlum geleni geçeni indiriyoruz lan, bu silah neymiş be?
The kid might have bailed. This wasn't in the... Let's move.
Polisler mal oğlum ya.
Come on.
Böyle, böyle bodozlama adama mı dalır? Alttan adam değiştirebilirsin diyor. Gene L alt diyor. Right alt, sağ alt herhalde. L altta, left sol alt. Oğlum siz nasıl polissiniz ya? İşte dış ülke farkı. Türkiye'de olsa bankadan çıkamazlardı. Anasını satayım, G T A beşte La Casa de Papel çekiyoruz.
See that shit? I fucking put that bitch's face against the glass.
Hadi bakayım. Şimdi arabamıza bindik.
You see that? Yeah, you're a real stallion.
Şimdi biz Trevor'la Michael var herhalde bizim arabada. Şey yok. Neydi? Franklin miydi? Franklin.
Go, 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 go!
Hadi oğlum dara bakalım sen şu polisleri. Helal.
I think they're gonna...
Oğlum lan bizim adam E S'ydi. <laughs> Bizim adam E S'ydi lan. Helal lan. Michael Reis aldı abi polisleri suçtu. Söve söve devam ediyoruz yola.
Come on, let's get to the chopper.
Şimdi diyor ki bize A D bilmem ne kontrol et diyor. S ile arabayı durdurabilirsin diyor.
We move quick, we can beat the train. We're getting there.
Bunları biliyoruz abi. Devam edelim şimdi.
Cops!
Coming our way.
Tren mi geliyor lan?
They ain't made this car yet.
Allah, önüne bakmadan gidersen böyle olur. Hayırdır la? Uy, ince ince, çok ince.
Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man!
Uy. Hadi bakayım. Lan oğlum. Sağa sola bakalım abi. Tren yolundan geçiyoruz. Lan oğlum ne oldu? Lan oğlum ne oluyor?
Jesus!
<laughs> Lan oğlum ben bir şey yapmadım lan. Daha yolun başındaydım.
You guys all right?
Sakin olun hikaye.
Come on! Ditch the car, all right?
Come on, come on.
We can go this way to the chopper.
Hadi gidelim dostum.
No!
Hey, stick to the plan.
Bir şeyler diyor ya burada, ben anlamıyorum.
Stick to the fucking plan.
İngilizcesi iyi olan, İngilizcesi iyi, İngilizcesi iyi olan arkadaşlar yazabilir yorum.
Come on.
Hadi oğlum.
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Gene sövüyorlar. Aha burada bir sniper reis var.
Round back.
Oğlum bizim adamı kalpten vurdu ya la.
Someone must have fucking talked!
Michael Reis.
Uh, Brad's gonna be fine.
Michael Reis. Neysen.
We gotta get the...
Bir kenara geç oğlum, sen de yiyeceksin ha bir mermi. Aa, o da yedi abi.
Oh, Jesus.
Akciğer, karaciğer, dalak, böbrek ne varsa gitti bizim adamların.
T, you gotta get out of here.
Leave you, Mikey!
Bir Trevor Reis kaldı.
God, I'm not gonna make it. Fucking gonna bleed out.
Oğlum sizin yapacağınız soyguna ya.
No!
Böyle bir acı çektim var ya.
Kill me, you pricks!
Sanki adamlar G T A beş oynuyor da soygun yapıyorlar.
You fucking cocksuckers!
Kötü espriden sonra oyunumuza devam edelim. Sen nereye? Oğlum sen nereye geliyorsun?
Fuckers!
Alo. Ölmedi bile ibne. Hadi aslan. Hadi aslan.
Die, you cocksuckers!
Lord.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Lan bizim adam söve söve adam öldürüyor. Evet şimdi gene otomatik hikayeye aldı abi.
You, hey!
Abi biz birini kovalıyoruz. Rehine. Rehine gel buraya rehine.
Where's the chopper?
Rehine sen benim çıkış biletimi sattık lan bize arkadaşları.
Near Mickey's fucking...
Vallahi sattık. Para da alamadık yanımıza. Kaç oğlum. Canını kurtar.
Go! Go!
Polisler amma salakmış ya. Baksana bizim Trevor Reis kaçıyor, polisler saf saf bakınıyorlar. Evet herhalde hikayenin bu kısmı bitti diye ümit ediyorum. Sizleri pek fazla sıkmak istemiyorum çünkü. Aha bir mezarlık.
Was not always a good husband, not always a good citizen.
Kim öldü lan? Allah rahmet eylesin. Kim o?
He did not die a hero's death, but he was a Man, our Lord was crucified with two thieves.
Michael. Oğlum Michael ölmüş lan.
So perhaps we should not judge.
Rockstar Games Presents.
We are born of sin, die in sin.
Bu arada arkadaşlar e, çok güzel bir kanal var, böyle modların nasıl kurulup kurulmayacağını, ne hangi modlar nasıl kurulur onları gösteren o kanal da çok güzel.
Father, we do not know what but we know that you will show mercy to us.
TeknoFun diye bir kanal. O kanalın da linkini aşağıya koyarım. Kendi tamamen özgür irademle. Eğer modları nasıl kurulma, nasıl kurulduğunu bilmiyorsanız o kanaldan bakabilirsiniz. Ben, benim kanala da gelecek de kurulum videoları. O kanal daha usta, o yüzden ona bakabilirsiniz. Çok güzel bir kanal kendisi. Evet, şimdi Michael reisimiz.
Your son, James.
Michael, Michael neyse adı işte.
He's a good kid.
Adı güzel, kendi güzel.
Good kid?
Devam ediyoruz.
A, a good kid.
Abi buraya geçelim boşluk tuşuna basarak. Şimdi biz kim olduk? Hadi. Aha. Nigga. Hadi oğlum. Neymiş? Franklin.
Damn.
Şimdi Franklin'iz abi biz.
This nigga must got the baby dick.
Hadi.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
G T ooo, arabalara gel. Hacı. Hacı.
Come to that.
Kırmızı istiyorum ben abi. Kırmızı çok çıtır gözüktü.
Which one you want, nigga?
Hadi oğlum.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Nigga. Uy, arabalar oğlum bükülüyor falan lan.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
Oğlum baksana arabaya.
He should have paid the nizzo. <laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit.
Türkiye'de böyle araba yok lan.
Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do.
Bu arada biz görmüyoruz büyük ihtimal.
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Oh, it's like that?
Adamınki Audi'ye benziyor.
For sure, homie.
Hadi bakayım. Allah. Bunun R'ye bakarak cart curt yapabilirsin.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Lan oğlum. Allah.
But I hear you.
Dağlara taşlara çıktık. Arabaya bir şey oldu mu? Ön kapı tuttu. Geçmiş olsun. Caps Lock özelliğimiz geldi şükür. Az önce olaydı bu Caps Lock. Abi Allah.
Hey, remember we gotta be
Allah Caps Lock'tan Allah Caps Lock'tan razı olsun diyelim. Yolumuza devam edelim.
careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Gidiyoruz.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
Hadi. Oğlum arabalar fişek he.
It ain't got glamour, but it's
Lan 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 lan. Hop hop. Uy.
money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace?
Oğlum şu Caps Lock işi güzelmiş ha.
Homie, I'm good.
Oğlum.
Right, right, right. All right. Remember this is your
Lan oğlum lan lan lan. Ah be çarptık. Emanet lan bu araba.
Taria's car. If you want to chunk them
Olmam. Emanet oğlum bu araba.
Hey, look out for yourself, dog.
Hadi bakayım şimdi. Polis niye gol? Dur.
Oh, we filming shit here, huh?
Al çarptık zombinin birine. Uzaylı bozuntusu.
This meant to be your shit.
Şuradan hafif bir dönüş. Hop.
Whatever, homie.
Lan oğlum ben seni makas atacaktım, izin vermedi ya. Hop şöyle bir manevra. Ne oldu lan?
We hanging the left.
Fine.
Bam. Allah. Dağlara, dağlara taşlara sürmeye gene devam ediyoruz abi. Arabanın içinden geçtik yalnız. Bak shift'e
Come on, Frank.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
basarsak arabanın önüne yükleniyor. C T R L'ye basarsak arkasına yükleniyor. Bu özelliği de böylelikle öğrenmiş olduk. Adam birini ezmiş olduk. V ile diyor driving modu değiştirebilirsin diyor.
You little dick niggas do like them little cars.
Olsun, bu mod güzel abi.
Shit, I heard the talk, homie. You big everywhere except where it counts.
Devam edelim. Bas gaza. Hoppa.
Fool, knock it off.
Hop.
How about we let Tanisha decide that?
Hop. Hop. Hemen devam edelim.
She definitely ain't dumb enough to fuck with your ass.
Lan oğlum lan.
Take this shit the wrong way.
Yapılacak iş mi bu bana? Biz kardeş değil miyiz? Allah belanı versin seni. Arabanın içinden geçtik ya. Ya arabanın içinden geçtik. Burada da otoparka mı girecektik, ne yapacaktık onu da unuttum ya. Şuradan girdi herhalde. Otopark var burada. What's up nigga? Aynen burada. Bakayım H diyor. Aracın üstünü kapatalım. Ha dur bir dakika. Durdur aracı. Kapat abi. Abi teknolojiye bak ya. Ay babam ay teknolojiye gel. Bizim adam nerede ya? Gidiyor kendi kafası. Ben bizim adamı bulamadım. Şuradan bulabileceğiz. Anam. Bekle bekle ben bulacağım onu. Oğlum arabanın perti çıkmış. Ahı gitmiş. Vahı kalmış. Ne yapalım biz? Selam. Geldim.
<laughs> Finally, bitch.
Oğlum bizim araba yok.
When you gonna learn how to move something?
Adamın arabaya bak ya. Ama bizim önümüzde G T A abi.
I'll show you how to move something, nigga.
Araba spawn ediyor.
Oh, shit, the one time.
Benim sürücümde sıkıntı yok yani.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever you Explain that shit. I see you at the dealership.
Kaçıyor bak, beni terk etti kaçıyor.
Explain that shit my ass.
Arkadaşlık böyle bir şey işte. Hop bacım, ezmeyelim seni. İki yıldız mı? Nerede iki yıldız lan?
Oh, shit.
Abi polisler de kovalıyor ya. Lan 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 lan. Arabanın tampon neredesin? Bas abi. Yüklen gazı. Arkada polis var. Arkada polis var. Yardır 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 yardır. Şöyle bir şey yapsam. Doç atacaktım, atamadım. Ay gene de biraz yavaşlattık burası. Böyle caps lock. Oba. Oğlum şu caps lock öyle bir iş yarıyor. Şöyle bir dalsak şuraya. Allah belanı. Bak buraya pussak bulamazlar bizi abi. Bulurlarsa helal olsun. Ben bir şey demiyorum. Diyor ki X'e bas eğil diyor, polisler göremez seni. İnşallah. Burada bulamazlar zaten. Başta üstümüzü kapatalım abi. Buyur. Muazzam ya araba. Değil değil değil. Aga hiç gözükmüyor. Bak bak bak, şuradalar polisler, haritadan görebilirsiniz arkadaşlar. Yeah, atlattık. Böyle arkadaşlar peşinizde çok polis varsa böyle bir yerlere pusun ki hani şu ışıklar yanıp sönmeye başlıyor ya. O zaman pusabilirsiniz bir yere, böyle ana yol kenarına değil de böyle kıyı köşe yerlere. O zaman sizi bulamıyorlar. Böyle hatta haritada polislerin nerede olduğunu, nereleri görebildiklerini de gösterebiliyor. Kuytu köşe yerleri göremiyorlar. Hemen şöyle görev yerimize bakalım. İçinden geçtik zaten. Yine adamı ezmedik. Gene çarptık abi. Görev yerine varırken de çarptık. Oy oy. Zor bu işler ya.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Oğlum bizim arabaya bak.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Adamın arabaya bak.
Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
Adam bize bir şeyler diyor ama
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
anlamıyoruz.
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man.
Ne geveliyorsun lan ağzında?
I, I don't say that.
You fucking...
Ha.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Oğlum bu arabaya ne yapmışız lan biz? Allah belanı vermiyor.
Take the wheel and show me.
Tamam şimdi diyor o bizim herhalde bu abi bizim Franklin'in arabası.
How about we fall through, homie?
Aynen aynen bizim Franklin'in arabası. Bin bro. Hadi. Bir lastik yakalım.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas out.
Bizim araba da harbi araba.
Who you trying to impress?
Baksana.
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Dur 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 dur. Hemen
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
şöyle yapalım. Hoppa.
No, she's sexy.
Hey. Şimdi şöyle abi.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
No.
Alt diyor. Right, left alta basarak diyor.
I'm mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Bir şeyler yapabilirsin diyor. Left alta basınca ne oluyor abi? Çözemedim. Şuradan dönelim dur, aman yolu kaçırmayalım. Düzgünce oynayalım. Kaza yapmamaya çalışalım. Kaza yaptıkça sizler rahatsız oluyorsunuz büyük ihtimalle. O yüzden hop dur bakalım.
Man, shit, it's good to be home.
Ve geldik abi. Diyor ki park edince sev mi oluyor bir şeyler diyor da anlamadım.
What's up? Can a low come up in your crib?
Geç abi bunlar anlamadığımız için. <laughs> Aha iki yüz elli dolar verdi. Mission Castle. Franklin and Lamar. Şimdi abi görev yerlerine bakalım. Bir görev daha yapalım. Videoyu kapatalım. Silahçılar, carçurt var. İlk bir arabaya binelim abi. Açıl susam açıl. Allah. Açıl susam açıl. Üf. Ne bu araba? Nasıl bir, acaba markası ne bunun ya? Şeye benziyor. Chevrolet. Aha, Simon.
Franklin! Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
Oğlum niye sen küfür ediyorsun ya?
All right.
Allah Allah. Simon, ha görev geldi. Simon'a gidelim bropalar. Ben şimdi abi Simon'a gidesiye kadar sizi yormayayım, hemen keseyim. Şimdi hemen Simon'un oradayız. Evet arkadaşlar, Simon Reis'in mekana geldik şimdi. Buraya park edelim o babuş. Bir abi içeri. Wow. Neredesin reis? İçeride herhalde.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Nerede? Önümüzdeymiş lan, korktum abi.
So good.
Kel.
Hold me.
Aa sarıldı, kesin bir isteği var.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month, huh?
Ne oldu oğlum, yine ne istiyorsun bize?
Anyway, congratulations.
Oğlum bizim tablomuzu asmış lan.
Wasn't easy picking a winner.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
Oğlum bizim tablomuzu açmış.
Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
Premium motosiklet mi bir şeyler diye.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what...
Geç abi buraları ya, çok sıkıcı.
Let's go to Vespucci, Magellan Avenue.
Bir yerlere git diyor.
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Abi silahımız yok.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Biz nasıl nigayız?
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make
Kuşlar falan var bize. Hadi lan geliyor mu?
Çık abi şuradan ya.
Repeat after me.
Gel oğlum sen de ya. İsmin neydi unuttum senin.
Think this crazy motherfucker wants something.
Bir dakika şuradan bak ismine. Lamar mıydı senin ismin? Lamar değil mi lan senin?
Hey, what's up, homie? You all right?
Lamar.
Away, away, away from me! Zappo agents!
Vay vay vay.
Uh. Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
Hı.
Drunk ass nigga. Be cool, nigga.
Haydi. Nigga, nigga, really nigga.
Ah, uh, wake up.
What's up nigga?
You're in the road.
Am I gonna have to get with these crazy tattooed motherfuckers by myself?
Ya tabi boş boş sövüp durma lan, vallahi öyle koyacağım kafana böyle.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Tipe bak ya.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Yürü işte abicim, düzgünce işini yap ya.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
Düzgünce işini yap ya.
This is a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers.
Bö, buradayım. Şimdi abi geldik garajcıklarımıza. E'ye bastık. Açtık garajımızı. Ne bakalım bir de bakalım.
Man, ain't this about a bitch?
üçün biri.
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Aha. G G abi.
No shit, nigga.
Arkada bak gangster abiler var.
Hola, amigos.
Hola, S A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Aha.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oh, shit.
Oh, shit!
Oo, bizim adam tank yaptı lan.
Vamos!
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Oğlum bizde neden? Aha silah bulduk lan yerde. Aha yüz yirmi üç mermi.
Test our luck, homie. Somebody help. Find your bitch ass some cover.
Hoppa H S. Dur lan.
On your left. Appreciate it, pimp.
Hepsinin içinden geçiyoruz abi.
They got me pinned down.
Hadi.
Shoot that gas can.
Hadi. Hoppa. Bir de tarıyor utanmadan. Eşek herif.
Even the shit out, homie. Grab the shotgun.
Şimdi biz bu adamların silahını alabiliyorsak ben üstteki Uzi'li adamın silahını alabilirim.
Follow me. Let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers?
Aha.
Flipping bricks is easier work, dog.
Sen nereye gidiyorsun değil mi?
They trying to film. Get that ride.
Oğlum ölüyorum lan.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Man, fuck this. Damn.
Oğlum bizim Lamar hiç bir halt yemiyor ki.
Light them niggas up.
Lan çık şunun üstüne ya.
Genius, keep your head down. Man, you make a motherfucker.
Lan oğlum çık işte ya. Bir şey yapacağız şurada.
Oh, my God.
Lamar alır o herifi. Ah be olmadı ya. Tam çıkıyordum neyse.
You got beef, nigga? I'm reloading.
Hepsi tekli kullanıyor adamları.
Get your fucking head down. Oh.
Aha.
Good looking, homie.
Uy, H S'yi çaktı.
You still breathing, homie?
Mermileri topla.
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came in...
Ben derdim mermi benim.
Uh,
Abi lan. Hareketlere bak.
man, we only keep to pop all them people.
Crazy motherfucker.
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Hadi bakayım. Action başlasın abi şimdi.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Yapıyor muyuz action? S M G değil, bana pistol lazım.
Motherfuckers getting away from us.
Caps Lock. Buradan girmemiz lazım bak. Dur lan dur. Aman aman düşüyorduk lan.
Hey ebenin nikahı ya.
That's because he's sitting on a hundred forty cubic inches right there, nigga.
Abi ya.
Oh, shit, Professor, you're right.
Hadi. Yapabilirsin. Helal lan sana. Helal lan.
Man, you lost him already.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Elimizi teklimizi çekerek gidelim. C T R L
We flying now.
C T R L.
Damn!
Allah.
This punk get away, we going down, homie. He gonna pin us for all these bodies.
Şuraya girelim hemen. O yayalara dikkat.
And whose fault is that, Mister eighties action movie?
Fool!
Emmoğulları bakın size çarpmayacağım diye arabayı parçaladım.
Mister eighties action movie body counts motherfucker?
Don't play the blame game. Just get on this shit.
Kıymetimi bilin lan.
We need to shoot him off the bike. A couple of scratches better than nothing.
Aha.
Get that bike back. Bye-bye, asshole.
Aha öldü.
Dog, we gotta lay low.
Hayır lan.
Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
Hayır. E, kimden kaçıyorsun? Abi biz, lan nereye gidiyor?
All right, I
Get on the bike. Tamam abi. Mobilet. Budun. Bir ön kaldırmamız var ya. Dur, dur bir F P S modu. Hadi bakayım. Bu görevi de tamamladıktan sonra videoyu kapatalım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ka- videoyu beğendiyseniz like atmayı ve e, zahmet olmazsa beni sevdiyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar sizin isteklerim. Eğer başka fikir ve istekleriniz, oyun istekleriniz varsa Allahümme salli ala yoruma yazmayı unutma. Nereye gitti lan motor? Oğlum grafiklere bak. Arkadaşlar size bir haberim var veya sürpriz mi olsun? Ya da yok ya, sürpriz olmasın. Şimdi siz merakta kalmayın arkadaşlar. Diğer o diğer video arkadaşlar ee, gerçeklik grafik moduyla. Zaten bu oyun bu kadar gerçekçi, bir de daha daha gerçekçi olacak abi. Shader Pack'ler, Shader Pack var ya, onu kuracağım abi. Shader Pack moduyla gelecek. Hop dur babuş. Dön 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 dön. Diğer modları yapmak isterdim ama şimdi şu mus bir şey var ya, şu hani yukarıdan geliyor araba falan indiriyorsunuz ya. O abi şeye varmış. Çiçek. Abicim sen
You all right, homie? Shit.
çarpar çarpmaz niye hemen uçun ya? Motorumu esseydi seni vuracaktım. Oğlum, ay oğlum o arabayla gidilir mi ya? Dur abi şuraya gelelim.
City of Saints and
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Nigga telefonla mı oynuyorsun nigga?
You a psychopath. You done finally fucking lost.
Bak ben kalbimden vuruldum, ölmedim.
Nigga, that's that Apache Blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Az önce tüm adamlar ben vurdum lan. Sen bana laf mı ediyorsun?
We can't be.
Geç lan bunu. Hep kavga ediyoruz zaten sen. Aha, mission passed. Görevin adı bu. Oo, yumrukta. Tamam, enter. S M G oldu abi beleş. Şimdi abi şuraya çıkalım. Bu millet niye kaçıyor ya? Şimdi abi şöyle bir pozla bek. Millet anılıyor anız. Ön kameraya geçelim abi. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün videomuzda G T A beş oynuyoruz. Neyse. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben Franklin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yoksa gelir gangsterleri çağırır, evinizi basarım. Like atın, abone olun lan. Tırrekler. Rileliga. Rileliga. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hayırlı Ramazan.